Evet sevgili arkadaşlar, Temel English Center YÖK D İ L Y D S Speaking e, grubuna, soru çözüm grubuna hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu hafta yine e, bir YÖK D İ L sorusuyla karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Hemen e, soru çözümünde dikkat etmemiz gereken en önemli unsur şöyle çeldiricileri, şıkları incelememiz gerekiyor. Bir e, tense sorusu olduğu anlaşılıyor değerli arkadaşlar. Tense sorularında lütfen e, anlamdan değil tamamen gramerden, gramerden de teknikten gitmeniz gerekli. Hemen sorunun kökünde ipucu aramamız gerekiyor. He dropped back one semester. So bağlacı önemli bizim için. Hemen ardından da by the time bağlacı geliyor. Sevgili arkadaşlar, by the time yapısını bilmek zorundayız. By the time yapısını bilmiyorsanız bu soruda çok büyük sorun yaşarsınız değerli arkadaşlar. By the time iki tane yapıyla karşımıza gelir değerli arkadaşlar. Bir tanesi present zaman uyumu, diğeri past zaman uyumudur. Present zaman uyumunda by the time'ın bu kısmı değil ama bu kısım kesinlikle present zaman uyumunda will have verb three olması gerekir. Will have verb three olması gerekir. Yazabildim mi bilmiyorum. E, past zaman uyumunda da by the time'dan sonra şu kısım verb two olurken şu kısımda her daim had verb three olmak zorundadır. Şimdi değerli arkadaşlar, o zaman by the time'ın çok güzel bir özelliği var. Biz onu by artı time diye geçiyoruz. By the time'ı gördünüz mü? Şu kısım present uyumunda will have verb three, past uyumunda da had verb three alması gerekiyor. Bu bilgiler ışığında hemen aşağı incelersek present zaman uyum var, elendi. Ne arayacaktık? Will have verb three arayacaktık. B şıkkına bakıyoruz. Yine will have verb three arayacağız, gitti. Yine C'ye geliyoruz. Zaman uyumu zaten past'la present gelmiş, olmaz, gitti. Denizli will have verb three gelmiş durumda. Edirne'ye bakıyorsunuz. Edirne past uyumu var. Perfect ile continuous bağlaçlarda yan yana gelemez. Adverbial clause'larda yan yana gelemez. Bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkıyor. E burada will have verb three gelmiş ama hatta bunun present perfect continuous, e, future perfect continuous tense'i gelmiş. Future perfect continuous tense'lerde, yani perfect continuous tense geldiği zaman ne kadar süredir sorusunu sorarsınız. Bu da bunun sağlamasıdır. Var ise sağlamasını da yapmış oluruz. beş aydır diyor. Doğru cevap Denizli olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir soru çözümüyle de yine sizinle birlikteydik. Sizlerden ricam YouTube kanalımıza abone olmanız ve beğenmeniz. Ne kadar abone çok olur, ne kadar beğenmemiz artarsa sizlere daha çok fayda sağlayabilmek adına elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmış olacağız. Tekrar soru çözümünde görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.